Şimdi gerekli malzemelerimiz burada. Yani ben tabi bunları siparişlerini verirken, alışverişini yaparken daha çok şey aldığımı düşünüyordum ama şimdi böyle gözüme az geldi. Acaba diyorum arada eksiklerim, gözden kaçırdıklarım var mı buraya koymadan? Ama biz yine de böyle bir geçelim. Tabii ki olmazsa olmazımız güzel bir yürüyüş ayakkabımız. Bu çok önemli. Gördüğünüz gibi ben bu yürüyüşte Ken model waterproof, su geçirmez yürüyüş ayakkabısını tercih ettim. Henüz kullanmadım. Tabii normal küçük yürüyüşlerde kullandım ama henüz daha geniş bir şekilde dağa çıkarak ya da bir patika yürüyüşünde kullanmadım diyeyim. Bu da benim su ayakkabım. Likya yolunda tabii ki koylardan geçeceğiz. Koylarda suya girme ihtiyacı duyacağız. Orada mutlaka ihtiyacımız olacak. Bu benim matım. Şişme mat. Şimdi açıp uğraşmak istemiyorum. Ama ebatları burada görüyorsunuz. 183 santimetreye 51 santimetre. 8 santimetrede kalınlığı var ki yeterli. Bunu çok kullandım. Çok comfortable. Çok rahat bir şey. Bu benim çadır usulü diyeyim. Tam nasıl anlatacağımı bilemedim. Çadır usulü sandalyem. Kamp sandalyem. Gördüğünüz gibi boyu bu kadar. Çok yer kaplamayan, çok ağır olmayan, kurumu hızlı olan, hemen hızlı bir şekilde kurup hızlı şekilde kaldırabileceğimiz rahat bir sandalye. Kampta ihtiyaç olacağımız bir şey. Bu benim Nubey. Resimde de gördüğünüz gibi hamak usulü çadır. Ağaçla kurulan bir çadır sistemi. Çok şiddetle tavsiye edebileceğim. Bu da onun hamağı. İçine beraber oluyor, geliyor. Bu da tabii ki hamağın ipi. Bu benim uyku tulumu. Aslında içindeki Kelty değil, içindeki North Face ama ben torbasını değiştirdim. Ondan sonra daha da küçük yer kaplamasın diye. Gördüğünüz gibi bu da çok yer kaplamayan, hafif olan bir malzeme. Burası benim işte gördüğünüz gibi matım, uyku tulumu ve çadırı. Burası bu gece konaklama takımı diyeyim. Ayakkabılarım burada. Burada gördüğünüz gibi Black Diamond batonlarım var. İki tane kullanacağım bir sefer. Ondan sonracıma ve bu acil durum seti içinde ultralight backpacking için, hike için hazırlanmış bir acil yardım çantası. İçinde gerekli sargı bezleri, gerekli Yani bayağı bir ihtiyacımız olacak şeyler var. Bu olmazsa olmazımız, herhangi bir incitmeye, bir ufak çaplı işte sakatlığa karşı ağrılarımızı gidermek için bayağı bir miktarda, bunların her biri çift tabii ki, bayağı bir miktarda plastik eldivenler gerekli olma ihtimali. Böyle ufak çaplı bir dry sack'imiz var. Tabii bu dry sack'ler böyle torbalarda geliyor. Bu yemek takımı için olanı. Ben onun torbasını böyle yedek pillerim için kullandım. Bunu enerjiden olduğu yere koyayım. <clears throat> Bu ürün çok acayip bir şey. Tabii ki bunu şimdi tarif etmeyeceğim. Çünkü abime sürpriz yapmak istiyorum. Nasıl bir şey olduğunu gösteriyor. Enteresan bir şey. Ufak belki olmazsa da olur ama olunca çok fazlasıyla faydası olacak bir şey. Böyle bir çift eldiven var. Gerekli durumlarda o ağaç, odun kırmak, taşımak, herhangi işte ne bileyim tırmanmamız gerekir falan. Bayağı kullanışlı bir eldiven. Ondan sonracıma burada bir tane daha su geçirmez dry sack var. Bu malzemeleri tekrar çantamıza koyarken paketlemek için. Bu da yine dry sack'in torbası. Bunun içinde de bakalım ne var. Tabii ki MSR gördüğünüz gibi ocağımız var. Yani bunu işte mola verdiğimizde, ateş yakmamamız gerektiğinde kullanmamız için. Bunun bir de gazlı tüpü var. Bunu da tabii ki gidip alacağım. Bu da onun çakmağı. Hiç kibritle falan uğraşmamak için. Gördüğünüz gibi ne kadar ufak tefek bir şey oldu. Bu muzika yani olmasa da olur ama geçenki yürüyüşten hatırası var. Geçenki yürüyüşte kullanmıştık. İşte hayvanları korkutmak için, hayvanların sesini duyduğumuz zaman düttürü düttürü uzaklaştırmak için. Bu da gördüğünüz gibi MSR plastik çatal, inanılmaz hafif. Hatta burada olması lazım açılışı. Gördüğünüz gibi ne kadar ufak, kullanışlı bir şey olduğunu baktığınız zaman yer kaplamayan çok harika bir şey.
Ondan sonra bu havlu bayağı bir banyo havlusu büyüklüğünde neredeyse. Çok harika bir kullanışlı, hafif, su emme kapasitesi yüksek. Sea to Summit. Ondan sonra su geçirmez. Kabında diyeyim. Su geçirmez tabii ki havlu değil. Ondan sonra ve benim en favori kamp malzemem. Gördüğünüz gibi bu Cold Steel. Çok acayip bir şey. Her türlü lazım olacak. Olmazsa olmazımız. Ondan sonra yine tabii ki ilk yardım durumlarında yerimizi belli etmek için pusulalı bir düdük. Düttürü düttürü. Tabii gerekirse kullanmak için el fenerimiz. Kafa lambamız var. Çok gerek olmayacak belki ama yine de yedekte olsun. Ve gördüğünüz gibi ufak bir olta. Ve bu da onun ucu. Hop. Yani bunun nasıl bir şey oldu? Göründüğü gibi. Balık tutmayı da deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi ufacık oluyor. Çok harika bir şey. Bazı malzemeler tabii ki böyle kullanışlı ve ufak oluyor. Yine Black Diamond kafa lambası kullanışlı. Yani yeterli güç dediğim 200 küsür olması lazım gücü ama bayağı bir daha da yeterli. Tabii gördüğünüz gibi tozluklar olmazsa olmaz. Geçen çok canımızı korudu diyeyim. Öyle diyeyim, böcekti, tozlu, topraktı. Ondan sonra bandana. Bu da olmazsa olmaz. Terimizi alıyor. Bunları bilmiyorum. Bunları aldım. Tavsiye videolar üzerine aldım. İki çift yürüyüş çorabı. Biraz kalın gözüküyorlar ama yani işte hafifliği olsun, kullanılan malzemesi olsun çok uygun, tavsiye edilen bir ürün. Bakalım onu da deneyeceğiz. O da bir çift çorabım. Ondan sonracıma ve burada tabii ki MSR yemek takımımız. Bu da acayip bir şey. İçinde yok yok bunun. Böyle 3 tane tabağı var. Bunları biraz çıkarmak kasacak ama.
Şöyle yapalım. Fazla çıkarmamıza gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi içinden neler çıktı neler. 3 kişilik bir set. 3 tane bardağımız var. Bunun gibi içinde 3 tane tabağımız var. Bir tenceremiz daha var. Kesinlikle ya neydi bunun adı? Yapışmaz, işte dibi tutmaz, her türlü 10 numara bir şey yemek takımı. Kapaklar da burada. Ondan sonra tabii ben bunları paketlerken bunların içine her türlü malzememizi de koyacağım. Öyle paketleyeceğim. Bunu böyle koyuyoruz. Bu da kapağı gördüğünüz gibi makarna falan yaptığında suyunu süzmek için. Bu da küçük ve büyük tencereye rahat bir şekilde kullanabilmek için ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz. Hiç uğraşmadan çat diye tak, olay budur yani. Yemek takımı da öyle. Yemek takımı için çatal kaşık. Tabii ben diyordum ki neyim eksik? Bir şeyim eksik. O da burada. Nerede? Burada. Yemek takımımız için bir mutfak seti. İçinde kesim tahtası, kepçe, tuzluk, deterjan ve bulaşık yıkamak için sünger var. Ondan sonracıma yine böyle sürpriz küçük bir torbamız var. Bu da abime sürpriz yapacağım için. Ya bunu sürpriz yapmama gerek yok ya. Bu gördüğünüz gibi yastık. Bunu uçakta da kullanmak için. Aynı zamanda hamakta yatarken boynumuz ağrımasın diye. Ondan sonra gelelim mutfaktan gitmişken enerji barlarımız. Tabi bunların hepsini ben taşımayacağım. Bu bayağı 9 tane. İşte adam başı 3-5 tane çantamıza yolda giderken acıktığımızda mola vermek istemediğimiz zaman ve kahvemiz benim olmazsa olmazım. Çekirdek kahve. Kahve demişken bak kahve şeyimi unuttum. Çekirdek kahve, bunları dağda kendimiz öğütüp ondan sonra ve öğütmekten bahsetmişken gelip burada bu malzemelerimizi aklımıza getirdik. Burada kahvemizi yapmak için böyle bir kahve kabımız. French press dedikleri filtreli kahve kabı sistemi. İçine kahvemizi koyup ondan sonra Güzelce filtrelemek için. Bu da çekirdek kahvemizi öğütmek için taze, mis kokulu kahvemizi keyfini ala ala dağda, şehirde bile içemediğimiz kahveyi dağda içebilmek için. Bu işte kahve seti, yemek seti de öyle aradan çıktı. Ve bu da tabii ki biraz önce gördüğünüz setteki kaşık. Bunun da açılmışı var burada. Ve enerji sistemine geçelim. Böyle bir son güneş enerjisi ile şarj sistemimiz var. Bunu denedim. Yani henüz tam %100 bir kanaat getiremedim. Ama yani memnun kaldım yine de. Böyle güneş enerjisi burada şarj yeri var, kablosu, derecesini falan gösterir. Ne kadar enerji olduğunu. Power bank'imiz. Ondan sonracıma bu bayağı bir iPhone'u rahat full 4 kere şarjlıyor. Güneş enerjisi de onu bir 200 saatte şarjlıyor. Tabii ki yedek pillerimiz, iPhone ve powerbank şarj aletlerimiz, güneş gözlüğümüz. Burası da böyle. Ve tabii ki bir de böyle bir şey var. Bu ekstra biraz ağırlık yapacak ama odun modun kesmek için böyle manyak enteresan bir şey. Bu da yanıma almayı düşünüyorum. Ve bu da tabii ki en önemli malzememiz. Bunları neyle taşıyacağız? Tabii ki bununla taşıyacağız. Bu da North Face'in su geçirmez 72'lik gördüğünüz gibi sırt çantamız. Sırt çantamızda her türlü sırtımızın ayarı var. Duruma göre bunu buradan istediğimiz şekilde indirip kaldırıp ayarlayabiliyoruz. Buradan bunu da ayarlayabiliyoruz belimizin genişliğine göre. Rahat. Çok deli gibi hafif olmasa da ama çok ağır olmamakla birlikte su geçirmez. Böyle olunca tabii ki bir pançoya ihtiyacınız olmuyor. Yağmur yağdığı zaman direkt yürümeye devam ediyorsunuz. Yani şimdilik burası bu kadar. Unuttuğum varsa sağda solda ekleyeceğim mutlaka. Bunları torbaya, çantaya koyarken. Kıyafetler ekleyeceğim. Tabii ki yiyecekleri görmedik çünkü henüz bir haftamız var. Son dakika yiyeceklerimizi de hazırladığımız zaman tahminim bir yiyeceklerle beraber abimle beraber bir video yaparız. Şu anda başka da aklıma gelen bir şey yok. Galiba sanırsam. Herhalde inşallah. Likya yolunda görüşmek üzere.